Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hungry Shark'ta e, görev yapacağız arkadaşlar. Size bilinmeyen şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Hmm. Şimdi açalım arkadaşlar oyunu. Oyunun ismi Hungry Shark arkadaşlar. Çok güzel bir oyun, köpek balığı oyunu. Ben de süt içiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Canım süt çekti. Açıl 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 dostum. Açıl açıl. Açıl açıl. Açıl açıl. Evet, şimdi açılacak arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim bakalım. Ne neler oluyor hayatta? <laughs> Ne diyor bak, daha büyük köpek balığı gerek diyor. Köpek balığı daha büyük, cam göz gibi büyük köpek balıkları gerek. Bunun bir üst seviyesi gerek. Şimdi arkadaşlar size ben ne gösterecektim bugün? Yani bilinmeyen şeyleri gösterecektim arkadaşlar. Sır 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 gel gel gel. Aferin. Şak şak. Sen benden kaçabileceğini mi sandın kadın? Nasıl da ısırdık be. Neler oluyor hayatta? Herkes bize bizi kalsın. Sabah olur uyanınca. Her gün bizden bizden kalsın. Ah ah ah. Ah soktu soktu. Acıdı lan. Şimdi size Allah lan lan. Oh. Şimdi size bilinmeyen şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Ama bir dakika. Üst için. Hı. Tamam arkadaşlar, şimdi hmm, hızlı geçtim. Şimdi bak e, of of of. Oha. Ha, bomba, dikkatli oluyor. Bunlar bomba arkadaşlar. Onunu. Ay pardon arkadaşlar. Of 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 of. Ne oluyoruz lan? Gel oyna hadi, zıpla oyna. Burası ikinci plana yeri arkadaşlar. Plana. Plaj yani. Ben plana diyorum. Şimdi gittikçe ölmeye daha çok yaklaşıyoruz arkadaşlar. Çünkü e, bizim bölgemizden aşıyoruz. Bizim bölgemiz orası. Bizim artık kaslayacağımız yer. En çok balık yiyeceğimiz yer o ilk doğduğumuz yerdi. Çünkü oralar bizim yerimizde. Ha, öyleydi arkadaşlar. Ee, sen kim? Aa, sen nereye kaçacaksın? Ha, buradan, buradan tırmanmayı mı düşünüyorsun? Gel gel gel. Bir dakika arkadaşlar önce.
Oha. Ne oluyor? As lan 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 kaç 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 kaç. Oh lan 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 oha abi. Kaç kaç buradan aklın varsa kaç İkbal. Kaç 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 anasını satayım. Isırdı. Isırdı abi. Lan, lan öldür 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 öldür. Kaç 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 kaç. Bak git su altı akıntısı diyor arkadaşlar. Gittikçe ölmeye daha çok yaklaşıyoruz. Çünkü ne çıkacağını bilmiyoruz önümüze. Ne çıkacak, ne olacak, ne bitecek. Şu an önüme ne çıkacağını bilmiyorum arkadaşlar. Su bizi e, sol tarafa götürmeye çalışıyor. Ben de sağ tarafa gitmeye çalışıyorum. Acaba ne var lan? Şimdi tamam, yani su akıntısıysa daha gidilmiyor. Bir de aşağısından deneyelim bunu. Hı. Şu an önüme... Oh, lan! Bak işte arkadaşlar, cam göz köpek balığı bu arkadaşlar. Benim akrabam bunu açtı. Çok iyi bir köpek balığı gördünüz arkadaşlar. Beni tek e, vurdu ve öldürdü arkadaşlar. Gördünüz. Şimdi arkadaşlar bir daha oynayacağım. Bir kere daha. E, şimdi sağ tarafa gitmiştik. Şimdi bir de sol tarafa gideceğim. Seviye yediye geçtik. Evet. Evet açalım. Bas şuna. Basıldık. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Hı. Sütümü bitirdim. Aa, süt olmuş. Neyse ya, boş ver. Hı. Hı, tamam. Şimdi sol tarafa gideceğiz arkadaşlar. Sol tarafı biraz daha iyi biliyorum sağ tarafa göre. Hmm, gir şuradan. Burada burada hazine mi vardı? Ha, yok. Hazine bunun aşağısındaydı şu an. Ee, önüme köpek balıkları çıkacak arkadaşlar. Mesela bakın arkadaşlar, birazcık şöyle gidelim. Ye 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 yarasın. <laughs> Git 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 git. Neler oluyor hayatta? Sıkı. Oo, gittikçe gidiyorum. Sabah olur uyanınca şevde sıkıntısı. Neler oluyor hayatta? Şu gizli gitsin kansı. Sabah olur uyanınca şu gizli gitsin kalsı.
Dı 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 nı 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 nı. Gittikçe gidesim geliyor yani. Nereye gidiyorum, ne yazacağım bilmiyorum. Şimdi şu an ben şeyin yerine gideceğim. Yengeç Kral. Yengeç Kralı benim akrabam açtı. İşte o cam göz köpek balığını alan. Oralara gitmek aşırı zor ama ben şu an inşallah... Lan lan ısırdı. Bakın arkadaş. Lan lan. Aha, öleceğim öleceğim öleceğim. Vallahi öleceğim. Oh, oh. Sandım ölüyorum be. Bismillah. Lan oha, bombaya gel abi. Ne patlatıyorsunuz ya? Ne yakalıyorsunuz? Bak aa, cam göz. Aa, kaç kaç kaç. Kaç abi. Lan cam göz balık köpek balıkları var. Lan kaç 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 kaç. Kaç abi kaç kaç kaç. Abi abi çok korkunçtu. Abi abi çok korkunçtu abi. Abi çok korktum abi. Uf, çok kadar aşırı korktum var ya. Hayatta kalan bonusu arttı. Kaç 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 kaç. Oh. Ay abi. Kaç, çok korktum ya. Abi gittikçe gidiyorum. Nereye gidiyorum ben ya? Gel, geldik geldik. Aha. Bismillah bismillah bismillah. Ha, burası yüzme yeriydi. Gittikçe ölmeye yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şurada tam bir tane cam göz köpek balığı vardı burada. Çık yukarıya, çık çık çık. Kaç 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 kaç. Aha, artık da buralarda hiç kimse yüzmüyor. Ama yaklaştık, vallahi yaklaştık. Ama, ama çok yaklaştık şu an. Şeyin yerine. Aha bir tane lan lan. Oo, hayat acıdır diyor. Of, elektrikli köpek balığı, cam göz. Of abi ne oluyoruz? Kaça kaç geliyorsunuz lan? Oradan hemen hızlı geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu oyunun da sonuna geldik. İnşallah bu, bu bölümleri de kolay kolay geçeriz. Yani kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.